Undertale daha başlangıçta oyunun seyri hakkında fikir veriyor aslında. Ee, bu çıtı pıtı sevgili papatya sağ olsun canım benim oyun başında bize yardımcı oluyor. Güneş ışığı ve suyu bol, saksısı geniş olsun. Yol gösteriyor bize bu iyi kalpli sarısını sevdiğim. Lan ne kadar iyi, kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş, fotosentezi uzun olsun filan diye düşünürken bu gübresini fazla koyduğumun vitaminsizinin bizi kandırdığını öğreniyoruz. Tabii bu or- orman çiçeğinin beni kandırmasını kendime yediremediğim için, özellikle böyle bir oyun seviyesi için konuşuyorum. Ee, yediremedim kendime ve tabii oyunun da henüz çok başında olduğum için tekrar başladım. Ve kudurttum o köpeği. Ona inanmayarak gerçek yüzünün ortaya çıkmasını sağladım. Sonra bir papatya tarafından neredeyse harcanmak üzereyken bu keçi devreye girdi ve keçiyle olan ilişkimiz böyle başladı. Undertale çoğunlukla bulmaca çözdüğünüz bir oyun. Yaratıklarla girdiğiniz fightlar dışında bir bariyeri aşmak, akarsudan geçmek ya da bir kapıyı açmak için bir nevi puzzle çözmeniz gerekiyor. Bu tarz oyunların e, hastası olan, fanatiği olan bir kitle var. O kitle dışında herhangi bir insanın hür iradesiyle bu oyunu oynayabileceğine ihtimal vermiyorum.